Bayağıdır hazırlamak istediğim bir video vardı aslında. Ama videoyu hazırlarken çok fazla düşünmeme sebep oldu. Neden insanlara çip takılır? Veya neden insanları kontrol etmek istenir? Şimdi ilk önce çiplerin neden takıldığını ve ne işe yaradığını şöyle bir anlatayım. Sonra kimlerin bizim beyinlerimize çip takmak istediğini veya vücudumuzun belli bölgelerini kendi kontrolleri altına almak istediklerini size video içerisinde anlatacağım. İnsanlığın sonu belki de R F I D çip, hepimizin bildiği üzere. Gelecek nesillere belki bundan elli yıl sonra her insanoğluna birer çip takılacak. Bildiğimiz üzere Aaron Russo itiraflarında buna değinmişti. Hani Amerikalı Rockefeller ailesine yakınlığıyla bilinen ünlü Yahudi yönetmen olan Russo. Hani tüm bunları itiraf ettikten altı yıl sonra güya kanserden ölen Russo öyle şeyler söylemişti ki akla zarar. Tabi bildiğimiz şeyleri ispatlamıştı sağ olsun. İnsanlara çip takacaklarını ve kontrol altına tutacaklarını söylemişti. Bu konuyla ilgili sinema sektöründe bin bir çeşit film ve bin bir çeşit dizi, hatta Türk televizyonlarında çıkmış filmler var. Başta düşünüldüğünde suç ve suç oranlarına bakımından mükemmel bir uygulama gibi gelebilir. Suça meyilli olmayan bizim gibi insanların gocunacak bir şeyler olmadığından çipe de ters bakmak anlamsız geliyor denilebilir. Lakin işin iç yüzü farklı. Şu an kimliklere çip takılması demek her zaman yanımızda taşımak zorunda olduğumuz kimliklerle ne yaptığımız, ne yediğimiz, ne içtiğimiz, nereye gittiğimiz, nelerden hoşlandığımız, en çok neye harcadığımız tek bilgi bankasında toplanacak. Yani bizim gibi insanları suça meyilli olmayan insanlar o kategoriye dahil edilerek bütün özel hayatlarını kontrol altına alabilecekler. Modern kölelik dedikleri tamamen bu oluyor. Bu işin birinci kısmı. Tabi bir de ikinci kısmı var. Amerikalı Rockefeller ailesine yakınlığıyla bilinen Yahudi yönetmen Aaron Russo'nun dediği gibi asıl amaç insanların vücutlarına çip takmak. Böylelikle her insan bir navigasyon cihazına dönüşecek. Ayaklı hafiye olacaksın. Kendini fişleteceksin. Vücudumuzdaki çip yardımıyla kan akışımızdan hormon salgılarımıza, göz bebeklerimizin büyüklüğünden topuk dikenimize kadar her şeyi kontrol altına alabilecekler. Kendi irademizle aldığımız, sandığımız kararlar aslında vücudumuzdaki çipin beynimize gönderdiği sinyaller olacak. Bizleri ikna yoluyla yaptıramayanlar bu küçük alet yardımıyla yaptırabilecek. Hepimiz yürüyen bir zombi veya yürüyen bir robot gibi olacağız. Sistem de bizi Azınlık Raporu filminde olduğu gibi belki de yaptığımız bir eylemin dolayısıyla potansiyel suçlu ilan edebilecek. Tabi böyle bir teknoloji birçok insan vücudunda istemez. Öncelikle insanın insanlığı elinden alınıyor. O halde insanlara nasıl takılacak bu cihaz?
Arkadaşlar, bu cihazı takmaları için G D O gibi yiyecekleri insanlara empoze ediyorlar. Suya katıyorlar, yiyeceklere katıyorlar. Vücudunuzda belli hastalıklar çıkartıyorlar. Kanser, verem, buna benzer gibi. Bu çipi taktığımızda vücudunuzdaki kanser durdurulacak diyecekler. Vücudunuzdaki verem durdurulacak diyecekler. Herhangi bir hastalığınızda çip takacaklar ve artık bu hastalık sizde olmayacak bu çip sayesinde diyecekler. Ve bu çip sayesinde onlar sizi elinde bir robot veya bir zombi gibi yönetmeye başlayacak. Şu anda tüm dünyadaki insanları korku politikasıyla yönettikleri gibi bunları da korku salarak takacaklar insanlara. Biz sizi ancak bunlarla koruyabiliriz. Başınıza bir şey geldiğini anlayabilir ve müdahale edebiliriz. Bu korkuyla yaşayan çok insan da güvenlikleri gerekçesiyle bu cihazın takılmasını kabul edecek. Hepimizin beyinlerini silip yeni bir dünya yaratacaklar. Bizi olmadığımız karakterlere ve kişilere çevirecekler. Her insan korku dolu bir an yaşayabilecek. Bu R F I D çip bilekle elimiz arasında bir damarın üstüne yerleştirilecek ve dijital şeytan yöntemiyle bizi yönetecekler. Hindistan'daki masonlar çip topluluklarımız için mevcut en kapsamlı çocuk tanımlama programıdır. Çip, kaygılı anne babaların yetkililerin çocukları tespit ve kayıp kurtarmak gibi veya kayıp istismar gibi yardım bilgilerini hızlı ve basit bir paket sağlayarak çocuklarımızın güvenliğini teşvik etmek için yardımcı olur deyimiyle kandırarak bu çipleri takacaklardır. Bu çip insanlardan tutun tüm canlı tüm varlıklara takılıp yeni dünya düzenini gerçekleştirecektir. Şu an bu çip Amerikan Gıda ve İlaç İdaresi cihazları yapan bir Florida şirketine göre tıbbi amaçlar için izleme cihazları ile insanlara enjekte uygulaması yoluyla aktarılması onaylandı ve sadece Sağlık Bakanlığı onayı gerekiyor. O da çok zor bir şey değil. Zaten Amerika bunu planlayan ülke. Ayrıca İsveç'te zaten bu çip takımı olayı başladı. Şu an İsveç'te üç bin insanda çip var. Evet, yanlış duymadınız. üç bin insanda şu an çip var ve cyborg gibi ortalıklarda dolaşıyorlar. Ve ne hareket ederlerse ne yaparlarsa bu çiplere kaydediliyor ve sinyal yoluyla veri bankalarına transfer oluyor. Dünya genelinde vücuduna çip enjekte edilmiş cyborg sayısının on bine ulaştığı tahmin ediliyor. Çok fazla mikroçip şirketinin bulunduğu İsveç, üç bin kişi ile çiplenmiş en fazla insanlara sahip ülke konumunda. Geçtiğimiz sene İsveç merkezli Epicenter isimli bir şirket çalışanlarının derisinin altına çip yerleştirme uygulamasını başlattı. El derisinin altına şırınga aracılığıyla yerleştirilen pirinç tanesi büyüklüğündeki mikroçipler sayesinde çalışanlar şirket içindeki tüm cihazları kullanmaya, kimlik kartı olmadan şirkete girmeye başladılar. Deri altında yerleştirilen çipe R F I D, yani az önce videoda bahsettiğimiz isim verildi. Bir antene sahip olan bu çip pile ihtiyaç duymuyor. Şırınga yardımıyla derinin altına yerleştirdikten sonra bir R F I D kodu yolluyor. Bu kod etrafta bulunan teknolojilerle iletişime geçebilmeyi sağlıyor. Şirketin C E O'su Patrick Mesterton'a göre çalışanlar bu uygulamadan son derece memnun. Uzmanlar ise deri altına yerleştirilen çiplere kişilik haklarının kolayca ihlal edilebileceğini ve sağlık gibi çok sayıda gizli bilgiye kolayca ulaşabileceklerini belirtiyor. Kurumsal dünyada uygulamanın etik tarafı tartışılırken çip uygulaması kamusal alanda da hayata geçmiş durumda. Ben bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bilim adamları her şeye karşı çıkıyorlar. E buna da karşı çıkıyorlar. Geçenki videomda da bahsetmiştim. yirmi dört bin bilim adamı karşı çıkmasına rağmen onaylanıyor. E burada da dünyadaki bilim adamları bu çipe karşı çıkmasına rağmen bunu kim yapıyor, kim onaylıyor, hangi bilim dünyası onaylıyor? Bilim dünyası karşı çıkmasına rağmen nasıl onaylanabiliyor? Tabii ki büyük aileler. Size on üçler konseyinden, üç yüzler konseyinden bahsetmiştim. Bu aileler ne derse o olur arkadaşlar. Rockefeller veya Chiplink ailesi gibi aileler, özellikle Yahudi güdümlü Çin'deki aileler gibi aileler. Bakın arkadaşlar, dünyada artık bir eksen kayması oluyor ve eksenler değişiyor. Bunu bir diğer videoda anlatacağım Allah'ın izniyle. Eksenler çok fazla kayıyor. İnşallah bir diğerki videoda bu olayları size detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama dünyada çok farklı şeyler dönüyor. Aşırı farklı şeyler dönüyor ve yakın zamanda birçok olaya şahit olacaksınız. Evet, şu an deri altına takılan o çiplerin fiyatı İsveç'te yüz elli dolar. Bu çip kişisel verileri, kredi kartı numaralarını ve tıbbi bilgileri depoluyor. Radyo frekanslarını kullanarak cihazlar ile iletişime geçiyor. Bugün dünya genelinde vücutta çip enjekte edilmiş cyborg, yani uzaktan kumanda ile hareket eden yapay canlı sayısının on bine ulaştığı tahmin ediliyor. Çok fazla mikroçip şirketinin bulunduğu İsveç en büyük paya sahip ülke konumunda. Hatta insanlar kendi kendilerine enjekte edebilecekleri çip siparişi bile vermeye başlamış durumdalar. Çiplendim tişörtlerini giyip gezenler de işin cabası tabii ki. İsveçli Biohax firmasının kurucusu Johan Den Economist dergisine yaptığı açıklamada insan vücudunda entegre edilen çiplerin mobil telefonlardan daha güvenli olduğunu, çiplerin hacklenmesinin çok daha zor olduğunu söylüyor. Tabii ki bunun tersini düşünenler de çok fazla. Native çiplerin G P S'i yok ama otomatik kapı printer gibi cihazlarla iletişime geçtiğinde iz bırakıyor. Örneğin Meksika'da kaçırma olaylarına karşı önlem almak için deri altına çip yerleştirmek moda olmuş durumda. Deri altına enjekte edilen çipin fiyatı dediğim gibi video içerisinde yüz elli ile iki yüz elli dolar arasında değişiyor. Peki insanlar bu riski neden alıyor? Bunun başlı nedeni rahatlık, temassız işlem ödeme teknolojisinin olduğu her yer mikroçip kullanımı için gerekli olan altyapıyı sağlıyor.
Tabii ki bunu insanlara empozide edip bunun rahat bir şey olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Yani bu sizin için rahat, artık siz bunu kullanın. Ve bir süre sonra bütün dünya bunu kullandıktan sonra dünyanızdaki her şeyin bir anda değiştiğini görebileceksiniz. Dolayısıyla Kanada'nın ardından dünyanın en nakit para kullanılan ikinci ülkesi olan İsveç, çip kullanımı açısından da son derece elverişli bir ortam sunuyor. Türkiye'de de buna değinen yazarlar var. Abdullah Çiftçi gibi. Abdullah Çiftçi bir haber programına katıldığında bundan bahsetmişti. Abdullah Çiftçi şunları söylüyor. Çıkartılan gürültünün boyutuna bakarsak bazı soruları sormamız gerekiyor. Virüs ilk çıktığında Amerika'nın Çin'e saldırısı olarak yorumlandı. Amerika atom bombasını daha önce yaptığı için Japonya'ya atom bombası attı. Biyolojik silah olsaydı kullanırdı. Virüsün ilk çıktığı günlerde bu virüsün Amerika'yı da vuracağını söylemiştim. Bu virüsü çıkaranlar İran, Çin ve İtalya'yı vurdu. Kasıtlı olarak planlanmıştır. Benimki bir varsayım. Bu üç ülke bilinçli olarak algı olarak vuruldu. Dünya bir kez daha alt olunca para el değiştirecek. yirmi birinci yüzyıl dijital dünyasında birileri bir rol mü biçiyor diye düşünüyorum. Yeryüzünde organize bir akıl var. Üst akıl iyi işler yapar. yirmi birinci yüzyıl dijital dünyası yirminci yüzyıl kavramlarıyla açıklanamaz. Dünya için toprak neyse blockchain dijital dünya için öyledir. Bunlar düzen değiştiren organizasyonlar. Macron yaşlıları ziyaret etmeyin diyor. Kum kenti Şia'nın başkentidir. Tüm Katolik dünyasının gözü Papa'dadır. Yeni bir dünyaya giriyoruz. Ben bunu yeni bir Nuh tufanı olarak adlandırıyorum. yirminci yüzyılda alışkanlıklar değiştiriliyor. Her şey dijital dünyaya eğitim bile geçiyor. iki bin on altı yılından bunun yollarının yapıldığını söylemiştim. Dünya Sağlık Örgütü elektronik para kullanın diyor. Doların yerine rezerv olan para çıkacak. Virüs en ünlü, en gözde isimlerde çıkıyor. Dünyadaki paranın yüzde seksen beşi bir grubun elindedir. Bu grubu zaten biliyorsunuz. on üçler ve üç yüzler Konseyi. Bitcoin ile terör finanse edildi ve para kaçırıldı. Yine aynı şekilde devam ediyor Abdullah Çiftçi. Bir simülasyon yapıldı. Bill Gates ve Rockefeller tarafından yapıldı. Bill Gates biyometrik çip icat edip virüsleri tespit edip insanları entegre etmek istiyor. Bu biyometrik çipin insanları koruyacağını Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklayacağını düşünüyorum. İnsanları dijital çip ile tedavi edeceklerine inanıyorum. İnsanlara biyometrik çip takmanın en kolay yolu bir virüs yaymaktır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Virüs takmak çok basit. Yeter ki insanların içinde korku olsun. Yeter ki dünya düzenini yavaş yavaş da olsa kuralım. Hızlı bir şekilde kuruyorlar. Yavaşlamayı da bıraktılar artık. Dünya hızlı bir şekilde ikinci bir Nuh tufanına doğru adım adım koşuyor. Beni dinlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.